Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün canlı yayın konuğumuz Türk Reasürans Genel Müdürü ve aynı zamanda DASK Genel Müdürü Sayın Selva Eren. DASK işletmecisi Türk Reasürans Genel Müdürü. DASK'la ilgili sormuş olduğunuz ve yayın esnasında soracağınız tüm sorulara cevap vereceğiz. Gelişmeler var. Bunları paylaşacağız. Deprem bölgesindeki hasar ödemelerini konuşacağız. Yavaş yavaş artık az hasarlı konutların da hasar ödemelerine başlandı. Onları da paylaşacağız. Konuşacağımız çok konu var. Süremiz el verdiğince hepsine değinmeye çalışacağız. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız sosyal medya adreslerini paylaşacaklar. Soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Süremiz el verdiğince Sayın Eren'e soracağız. Evet efendim, arama kurtarma çalışmaları bitti. Enkaz kaldırma çalışmaları başladığından bu yana Türkiye'nin gündeminde DASK ve zorunlu deprem sigortası var. Ve biz de elimizden geldiğince depremzedelere bu vesileyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki ne gelişmeler oldu? Bakış başlıyor. Evet efendim, DASK Genel Müdürü Sayın Selva Eren canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Eren.
Hoş bulduk.
Süre kısıtlı, soru çok. İzleyiciler, daha doğrusu depremzedelerden gelen sorular da çok. Seri hareket edelim. Şu önce son gelişmeyle ki pazartesiden bu yana uygulamaya soktunuz. Artık az hasarlı konutları da ödemeye başladınız. Bundan sonrasını sizden dinleyelim. Buyurun.
Doğrudur. Noyan Bey şöyle, biz şu dün itibariyle yaklaşık 372 bin adet bir hasar ihbarı aldık. Bunun da 301 bin adeti az hasarlı binalar. Dolayısıyla çok ciddi bir dosya adedi var. İlk olarak bildiğiniz üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın sistemlerinden çekmiş olduğumuz raporlar neticesinde ilk PERT ödemelerini yaptık ve yaklaşık 17 bin dosyadan bugüne kadar 11.800 adet dosyayı PERT tamamen yıkılmış olan binalara ödedik. Ancak tabii ki bu hafif hasarların sayısının son derece fazla olması, takdir edersiniz ki hani bunu bir Sayıca çok da fazla olmayan bir eksper adediyle çok kısa bir sürede bitirmemiz ne yazık ki mümkün değil. Ama ben bir kısaca şunu da söylemek istiyorum. Şu anda eksperlerimiz de sahada, çok 200'e yakın eksperimiz sahada çok da ciddi anlamda bir hizmet veriyorlar. Ve kendilerine ayrıca hani canlarını da tehlikeye attıkları için ayrıca çok da teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir şey yapıyorlar, büyük de bir hizmet veriyorlar. Ama yanlış da anlaşılmamak istemiyoruz. Dolayısıyla biz bunu farklı bir şekilde çözmek adına bir adım attık. Burada da E-Devlet'ten ve gerek de web sitemiz üzerinden bir geliştirme yaptık. Bu geliştirmenin neticesinde vatandaşlarımız çok hızlı bir şekilde kimlik bilgisini, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan elde ettikleri binalarının raporu ve tapu bilgilerini sistemimize yüklüyorlar ve bu yüklemenin neticesinde de biz kendilerine 72 saat içerisinde bir ödeme çıkıyoruz.
Bu bir ödemeyle kastınız bu bir avans değil, değil mi?
Hayır, avans değil.
Tamamını ödüyorsun.
Tamamını hafif hasarlarda tamamını ödüyoruz. Avans değil. Avans daha farklı bir ödeme şeklimiz.
Tamam.
Dolayısıyla buradaki amacımız aslında hani süreyi kısaltmak, vatandaşımıza bu finansal gücü çok hızlı bir şekilde sağlayabilmek ve elimizdeki adetsel olarak yüksek dosya adedini hızlıca eritmek aslında.
Peki, şimdi soruları 3-4 ana başlıkta topladım.
Hı hı.
Ağırlıklı oralardan geliyor.
Hı hı.
Bir tanesi bu ağır hasarlı ya da yıkık binaların ödemeleri bitti mi? Ne zaman bitecek? Buralara eksperler peyderpey mi yetişiyorlar yoksa hani biz süreç belirlediniz mi kendiniz?
Tabii. Noyan Bey, bizim hedefimiz çok ilk geldiğimde hatırlıyorsanız daha hani olabildiğince objektif de olmaya çalıştım. 6 ay gibi bir süre söyledim. Ancak hedefimiz 30 Nisan gibi tüm dosyaları bitirmek. Buradaki zaten en büyük sorunumuz dediğim gibi aslında sorun demeyeyim, elimizi oyalayan taraf hafif hasarlardı. Buna da ciddi bir anlamda çözüm bulduk diyebilirim. Dün itibariyle 25.000 başvuru aldık. Bu da çok önemli bir adet. Dolayısıyla hızlıca hafif hasarları eritiyor olacağız. Pert'te de yani yıkılmış binalarda da şu anda 17.800 dosyamız vardı. Bunun da 11.800-850'sini dün itibarıyla ödemiştik. Ağır hasarlılarda ise şöyle bir durumumuz var. Onu yine söylemem gerekiyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın özellikle Malatya'da 27.02'de yeniden durdurdukları bir tespit çalışmalarını durdurdular ve yeniden başlayacaklardı. Çünkü depremler devam ediyordu ve vatandaşımız orada tabii ki bazıları bir takım yanlış bilgiler oluyor. İşte orta hasarlı evini ağır hasara, ağır hasarlı evini orta hasara çevirmek isteyen vatandaşlarımız oluyor. Bu anlamda da evet, çünkü bir takım bilgiler eğer evin orta hasarlıysa devlet size ev vermiyor gibi bir takım yanlış bilgiler, bilgilendirmeler olduğu için ki böyle bir şey yok.
Öyle mi?
Ağır hasara çevirmek isteyen vatandaşlarımız oluyor. Bundan sebep de Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız bir ay gibi vatandaşlarımızla mutabık kalabilmek adına bir süre tanıdı. Bundan sebep baktığınızda tamamen yıkılmış evlerimizde ve hafif hasarlı evlerimizde şu an için çok hızlı ilerliyoruz. Yine orta hasarlılarda ama ağır hasarlarda göreceli olarak Daha yavaş ilerliyoruz ama burada da eksper değil mesele, vatandaşlarımız onu çok net bilsin. Hem bekleme süresi hem de eksperi beklemeden de ağır hasarlı binalarımızın da yıkılacağı zaten netleştiği için tıpkı orta gibi onlara da aslında vatandaşlarımızın da birçoğundan ihbar gelmeden hızlıca dosyalarını açıyoruz ve onların da ödeme süreçlerini başlatıyor olacağız ama ortalarda yapıyoruz.
Avans ödemesi.
Avans ödemelerimiz yine yaklaşık 8350 vatandaşımızdan avans ödemeleriyle ilgili bir talep geldi. Orta ve ağır hasarlı olmak üzere %10, diğerine de ağır hasarları da %20 gibi bir avans ödemesi çıkıyoruz. Bunun da hemen hemen yaklaşık 5000 tane avans ödememizi tamamladık diyebilirim.
Şimdi iki tane ikinci konulardan bir tanesi, bu da önemli. Bu hatta benim özel sosyal medya adreslerime de geliyor. Bir bilgilendirme, yani bu zeyilden başlayalım. Şu zeyil dediğiniz, yani siz Kasım ayının sonunda yanılmıyorsam teminat limitlerini arttırdınız.
Doğrudur.
Şimdi dolayısıyla teminat limitlerini arttırdığınız 27 Kasım tarihi galiba.
25.
25 Kasım tarihinden önceki poliçeler eğer zeyil yaptırmadıysa ve burada hasarlılarsa siz eski şeyden ödüyorsunuz.
25. 25 oldu. Tarif edelim.
Şimdi bundan sonrasını devam edin. Nedir orada uygulama? Açıklık bir getirelim ona.
Noyan Bey, uygulama şöyle. Eğer zeyilini o tarihten sonra yaptırılmadıysa bir önceki tarifeden bu ödemeleri vatandaşımız alıyor. Ben şunu çok net söylemek istiyorum. ZDS poliçesi bir mal poliçesi. Ne yazık ki bir sorumluluk poliçesiymiş gibi zorunlu deprem sigortası bir mal poliçesi.
Zorunlu deprem sigortası.
Dolayısıyla zeyili yapılmamış, primi alınmamış bir poliçenin de yani takdir edersiniz ki yüksek, yani tarife değişikliği yapıldıktan sonraki bedelle hasarının ödenmesi bizi genel şartlar anlamında da tamamen kısıtlıyor. Bu genel şartları da bizler değil, Sigortacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu belirliyor. Ve DASK, şunu da söyleyeyim vatandaşlarımıza, DASK kendisi bu poliçeleri satmıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Sigorta acentelerimiz ve sigorta şirketleri ve bankalarımız üzerinden bu poliçeler satılıyor. DASK çok özel bir kurum, bir sigorta şirketi değil, bir ruhsatı yok. Tamamen afet kanununa tabi bir kurum. Şöyle söyleyeyim, sigortacılık kanununda 5684'e bile tabi olmayan, sadece denetim tarafında tabi olan bir kurum.
Hı hı.
Dolayısıyla da biz bu konuda çok netiz. Sigorta şirketlerimiz de bu anlamda bizlerle zaten aynı fikirdeler. Dolayısıyla DASK ZDS poliçesi bir Mal sigortası, mal poliçesi. Bundan sebep de bu şekilde bir uygulama yapıyoruz.
Peki, şimdi bir bilgilendirme yaptınız.
Doğrudur.
Zeyilname dediğiniz, yani poliçenin teminat limitlerini yükseltip prim farkını da ödeyerek poliçe yeni teminatları almak. Zeyilname dediğimiz bu. Bir bilgilendirme yaptınız. Ama bize gelen soru ve yorumlardan <laughs> bazıları şöyle: biz bu bilgilendirmeyi almadık. Mesela bir izleyici bana diyor ki sistemde acentenin telefonu kayıtlıymış. Dolayısıyla bilgilendirme ona gitmiş. Bana gelen bir şey yok. Buradan bir yasal hakkım var mı arkadaş diye soruyor ki ben hak veriyorum açıkçası.
Noyan Bey, şöyle söyleyeyim. Şimdi ben çok açık bir insanım biliyorsunuz. Çok da net bazı şeyleri konuşmayı seviyorum. Şimdi biz burada SMS'leri kendi sorumluluğumuz ve yükümlülüğümüz olmamasına rağmen DASK olarak yaptık ve gönderdik. Ancak bu poliçeleri satan gerek bankalarımız, gerek sigorta şirketlerimiz, gerek acentelerimiz bilgilerin doğru bir şekilde sisteme girilmesi gerekiyor ki bu SMS'ler doğru bir şekilde vatandaşımıza ulaşsın. Yine yineliyorum. Biz bu anlamda SMS gönderme gibi bir zorunluluğumuz olmamasına rağmen biz bu SMS'leri gönderdik. Ancak bazıları ulaşmadı. Çünkü oradaki ne yazık ki bilgilerin birçoğu doğru değil. Bunun da farklı sebepleri var. Acentelerimizin başka kaygıları oluyor. Bundan sebep kendi numaralarını girebiliyorlar. Ama dolayısıyla bunun sorumluluğu da hani bizdeymiş gibi bir algı var. Ne yazık ki böyle bir durum yok. Bizim sigorta şirketlerimizle yapmış olduğumuz DASK'la yapılan anlaşmada ve sözleşmede bu çok açık bir şekilde belirtilmiş ve bildirilmiş bir madde var orada.
Tamam, sorumluluk yani bir yasal işlem yapabilir mi acente ya da kimeyse bilmiyorum.
Dolayısıyla da
Böyle bir hak hukuk var mı?
bize başvurabilirler. Biz de onunla ilgili gerekeni yaparız. Gerekli numaraların düzeltilmesi konusunda da gerekli destek sağlarız.
Hasar olmuş ama.
Amacımız
Yani depremde yıkılmış ev. Buna yapacak bir şey yok. Ben öyle anlıyorum.
evet, buna yapacak bir şey yok çünkü zeyil yapılmamış.
Tamam, peki. Şimdi soru çok. Bazılarına bakıyorum şu anda gelenlerden. Herhalde 200-300 tane soru gelmiştir. Poliçe yapamıyoruz diyorlar bölgede. Yaptıramıyoruz diyorlar. Benim bildiğim pazartesi başladınız galiba.
Pazartesi günü başladı. Zaten mevcutta devam eden poliçeleri yenilemeleri yapılıyordu Noyan Bey.
Hı hı.
Ödemelerini de ertelemiştik 8 Mayıs'a kadar. Onda bir beis yok. Pazartesi günü de yeni poliçe üretimine başladı. Onda da herhangi bir sorun yok. Orada da dediğim gibi çok ciddi anlamda artçılar devam ediyordu. Ondan sebep belli bir süre beklememiz gerekti. Orada da yine Sigortacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumumuzla istişare ederekten bir aksiyon aldık ama şu anda pazartesi itibariyle yapılıyor.
Yani açtınız poliçe yapımı, sıkıntı yok.
Tabii ki. Aha, evet. Evet.
Peki ne kadar başvuru geldi, ne kadar hasar ödediniz şu ana kadar, onu da bir toparlayalım.
Tabii.
Ben şunu anlıyorum sizin konuşmalarınızdan, çünkü bir taraftan sizi dinliyorum, bir taraftan izleyicilerden gelene bakıyorum. İzleyiciler haklı olarak ya işte 125'i aradık, işte geleceğiz, vereceğiz, ödeyeceğiz bir zaman sonra ama çok büyük bir afet, çok büyük bir yıkım, her tarafa yetişme şansı yok. Öyle anlıyorum, doğru anlıyorum herhalde. Yani herkese birden
Noyan Bey, şöyle söyleyeyim size, daha önce de konuşmuş olduğumuz üzere bizim altyapımız ve sistemlerimiz son derece başarılı bir şekilde çalışıyor. Şunu net olarak ifade ediyorum ki size, şu anda call center'ımızda 300 kişi hazır bir şekilde çalışıyor ve sadece 170 kişi call çekiyor. Çünkü maksimum yoğun olduğumuz günde bile 26 bin call aldık, yani arama aldık.
arama.
Dolayısıyla her günde bu aramaları özel olarak monitörlüyoruz ve raporluyoruz ve hatta bazı call'ları da özellikle dinliyoruz vatandaştan bir şikayet geldiyse. Dolayısıyla da bize ulaşamama gibi bir şeyleri yok ve dediğim gibi ilk etaptaki hedefimiz yıkılmış binalarımızı ödemekti ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız 6.000 kişiyle sahada bu raporları hazırlamak adına sahadaydılar ve çok kısa bir sürede zaten bunları sistemlere yüklediler. Biz de onların yüklemeleri neticesinde aslında buradan da faydalanarak ödemelerimizi yapıyoruz. Ve pertlerin de dediğim gibi 17.800'ünün 11.000 küsürünü, yaklaşık 12.000 adetini de ödemiş bulunmaktayız. Hafif hasarlara da bu şekilde hızlı bir şekilde ödüyoruz. Ortalarda da 28.000 ihbar aldık. Şu anda 9.000'ini ödedik.
Hı hı.
Orayı da hızlandırdık. Dolayısıyla olabildiğince çabuk bir şekilde tüm hasarlarımızı vatandaşlarımıza ödüyor olacağız. Hatay'dan, buyurun.
Bir araya gireyim mi?
Tabii ki.
Çoğunluğuna bakıyorum soruların da o az hasarlı dediğiniz 72 saatte ödüyoruz denilen de gelen soruların çoğu ne kadar ödüyor, yüzde kaçı, bir yüzdesel oran mı var diye merak etmişler.
Evet, evet, evet. Şöyle, tabii ki söyleyeyim, %15'ini ödüyoruz ve %2'lik bir muafiyet de uygulamasını da kaldırdık. Biliyorsunuz poliçelerimizde %2'lik bir muafiyet vardı.
Evet.
O muafiyet uygulamasını da yapmıyoruz. Yaklaşık bu da %17 gibi bir rakama tekabül ediyor.
Ya hasarın, yani oluşan hasarı
Evet, poliçe üzerindeki teminattan. Evet, evet.
teminat tutarının yani tamamını mı ödüyorsunuz?
Hayır, %17 hafif hasarlılara %15'ini ödüyoruz ve %2 gibi bir muafiyet de almıyoruz.
Hafif hasarlarda %15'i. Bu fix bir rakam.
Doğru mu?
Evet, fix bir rakamdır.
Yani izleyici şurada yanılgıya düşmesin.
Doğrudur.
Ya ben %15'ini alacağım ama sonra bir daha alacağım.
Hayır, hafif hasarlılarda belirlediğimiz arkada olan bir çalışma neticesinde çıkan ve belirlediğimiz bir rakam Noyan Bey.
Ha, onu bir düzeltirsek. Tamam.
Çok net.
Burada anladığım kadarıyla hasar daha az olabilir ama siz belli bir oran belirlemişsiniz herhalde.
Evet, aslında daha az da olabilir.
Değil mi?
Çünkü burada sıva çatlağı da oluyor.
Evet.
Yapısal bir hasar olmuyor dediğim gibi. Ama sonrasında bazen vatandaşlarımızın hafif hasardan ortaya dönenler de olabiliyor. Bunlar da sıklıkla biz şu anda ikişer kere raporları tekrardan üzerlerinden geçiyoruz ki herhangi bir şekilde bir mağduriyete sebep olmayalım. Ancak böyle bir şey olsa da vatandaşımız her zaman bize başvurabilir ve biz de değişen rapor neticesinde gereğini yaparız hiç şüphesiz.
Rakam açıklayacak mısınız? Ne kadar ödediniz?
Şu anda yarın itibariyle yaklaşık 4 milyara geldik, yaklaştık Noyan Bey. 4 milyar TL gibi bir yaklaşık şöyle söyleyeyim size 38 bin 39 bin dosya bitirdik.
Kaç dosya bitirdiniz? Daha gidecek çok yol var. Ben öyle algılıyorum çünkü soruları da öyle anlıyorum.
Daha gidecek çok yol var.
Yani daha gidecek çok yol var.
Ama çok ciddi bir ivme kazandık yani. Çok da hızlı. Noyan Bey takdir edersiniz ki yani çok büyük bir afet ve ilk 24 saatte başladık ödemelere ve şunu da söyleyeyim yani 4 milyar TL gibi bir rakam ödedik. Bir ayı henüz geçtik. Tüm sigortacılık sektörünü ben size sorayım.
Tabii.
Bütün şirketlerimizi ne ödedikleriyle ilgili bir kıyas yapalım.
Katılıyorum. Benim takdir etmem çok önemli değil.
Tabii ki.
İzleyicilerin önemli olan şeyini aktarıyorum.
Tabii ki hiç şüphesiz. Tabii ki.
Birçok ilginç bir soru daha var. Ona da açıklık getirin.
Buyurun.
DASK banka ödemiş, banka parama el koymuş kredi ev konut kaldırdı. Siz nereye ödüyorsunuz? Ya çok, çok güzel bir soru ama ben ilk defa karşılaşıyorum.
Noyan Bey. Tamam, hemen söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Şimdi eğer konutta bir kredi yoksa biz vatandaşlarımızın hepsine zaten bir SMS gönderiyoruz. Ve bu SMS doğrultusunda vatandaşımız oradaki kodla Vakıfbank'a gidiyor, DASK'ın anlaşmalı olduğu bankaya, oradan parasını tahsil ediyor. Eğer vatandaşımızın bir kredisi varsa herhangi bir bankadan yine SMS'ini alıyor, kredili olduğu bankaya gidiyor. Tabii ki banka daini mürtehin olduğu için o banka kendi kredisi oranındakini kesiyor ve kalanını vatandaşa ödüyor. Buna bizim ne yazık ki yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü evin kanuni olarak yapabileceğimiz bir şey yok.
Kanuni olarak da
Yine şöyle de bir durum var. 50.000 TL'nin altında olan hasarlarda ise banka kredili bile olsa herhangi bir şekilde bu paraya kredisine saymıyor. Bu da bizim yaptığımız bir şey. Bankalar Birliği ile görüşüp bankalarımızı toplayarak bankalarımızdan antat kalıp aldığımız bir aksiyon, paraya bir el koymuyor. O 50.000 TL'yi Vakıfbank'tan gidip vatandaşımız yine tahsil edebiliyor. 50.000 TL'nin altındaki alacağını kredisi bile olsa krediye sayılmıyor.
Anladım. Son bir 50 saniye.
Tabii.
Bu ödemeleri herhalde bu 72 saat dediğiniz ödemeler herhalde önümüzdeki 15-20 günün içinde tamamlayacaksınız. Doğru mudur?
Noyan Bey şöyle, 72 saat diyorsak 72 saat. Mesela dün söylediklerimizi, yani ilk gün başladıklarımızı dün ödemiştik. Yine aynı şekilde 72 saat içerisinde gelen başvurunun üzerinden 72 saat içerisinde ödemek zaten hedefimiz.
Selva Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Ara ara biz bilgilendirmeyi yapacağız buradan.
Tabii ki.
Siz de ara ara geleceksiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yani sorularınız bizde, biz bunları DASK'a ileteceğiz. Benim üzerime düşen olanları da ben yerine getireceğim. Burada bir endişeniz olmasın. Kendim cevap verebildiklerime vereceğim. Ama Selva Hanım ve ekibi, Erdal Bey ve ekibi önümüzdeki haftalarda da gelecekler. Bu sorularınıza ve benzeri sorularınıza cevap verecekler. Yani sadece bugüne yönelik bir yayın yapmıyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Önümüzdeki günlerde ve haftalarda da anı anına sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.